Kötü şeyleri de terk et diyor Allah Azze ve Celle. Yani İbn Kesir diyor ki kardeş burada, yani İbn Zeyd'den, Zuhri'den rivayet ediyor. Buradan kasıt diyor putlardır diyor. Başka nedir diyorlar mesela? Günahlardır diyor. Günahlarını da terk et. Yani boş işleri de bırak. Başka ne diyorlar? Mesela İbn Kesir diyor ki bunların hepsi doğrudur. Çünkü bu ayetten de şu anlaşılıyor ki ey peygamber, Allah'tan kork ve kafirlere, münafıklara sakın uyma. Yani onlara uyma, onların dininden uzak dur. Kasıt budur diyor İbn Kesir. Bununla beraber altıncısı ise yaptığın iyiliği çok görerek başa kalkma. En önemli olan meselelerden bir tanesi de budur kardeşler. Hepinizin bildiği gibi insanoğlunun fıtratında olan bir nankörlük var kardeşler. Yani Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği nimeti sanki kendisininmiş gibi başa kalkıyor insanlara. Ya sen daha hiçbir şey değildin. Ya sen daha dün yoktun. Allah sana verdi. Sana ilim verdi, sana para verdi, sana mal verdi, sana mülk verdi. Sen verdiğin malla insanlara ne yapıyorsun? İnsanlara nankörlük ediyorsun, başa kalkıyorsun. Sen verdiğin ilimle insanlara ne yapıyorsun? Nankörlük ediyorsun ve aynı şekilde başa kalkıyorsun. Halbuki veren Allah. İşte Allah Azze ve Celle ta işin başındayken Resulüne, o güzel Resulüne bunu emretti. Dedi ki aman ha, aman. Aman dedi, yaptığın iyiliği ne yapma? Başa kalkma.